Ee, Kemal Bey, size soracak olursak siz neler düşünüyorsunuz? Önümüzdeki bir, bir buçuk senelik dönemde şirketleri ne gibi zorluklar bekliyor?
Her şey güzel olacak.
<laughs>
Şimdi
Umut.
bugün hazırlanırken bir iki veriye bakmaya çalıştım sadece. Bizim uzmanlığımız finans olduğu için biz daha çok finans bakış açısıyla bakmaya çalışıyoruz. Özgür Hocam'ın çok güzel bir sözü vardı parayla ilgili. Diyordu ki milli olabilmek için e, milli değerde bir ürün üretmek gerekiyor. Fakat milli olabilmek için önce zengin olabilmek gerekiyor. E, zenginliği şirketlerin ve ülkelerin inşa etmesi gerekiyor. Kabaca şuna baktım. E, Avrupa'nın P M I'yi ne gösteriyor? Nisan ve Mart iki bin yirmi beşe kadar ellinin üzeri gibi görünüyor. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş ne yapılmalı derseniz finans aklına dayanarak satış odaklı stratejiler geliştirilmeli. Satmaya odaklanılmalı. Bizim şu an bol bol satmaya ihtiyacımız var. Satarken evet teknik altyapıyı hazırlayacağız. Fakat işi gücü bırakıp bana göre satmaya odaklanmamız gerekiyor. Çünkü dünyadaki konjonktür göründüğü kadarıyla, benim görebildiğim kadarıyla almaya odaklı. Biz şirketler olarak ekonominin nereye gittiğine bakmaksızın iyi hazırlanırsak, kendi, e, gücümüzü doğru yere odaklarsak ve bunu finans aklıyla beslenen bir satış stratejisi geliştirirsek her şey güzel olacak diye düşünüyorum.
<laughs>